Minişler yardım kermesi. Hı? Böyle nasıl oldu kabuklu? Güzel ama benim adım. Ay şu tokaları bir denesem mi acaba? Çok güzel gözüküyorlar. Ya ama olmaz ki. Annem en sevdiğim tatlıyı yapmış. Şimdi nasıl yemeden duracağım ben ya? Nefsine hakim ol Pafi. Tamam tamam. Ay insanlar gerçekten ne kadar yardımsever. Bu kadar güzel oyuncağım olsa kermese vermezdim. Veya bir iki üç kere düşünürdüm herhalde. <laughs> Ay koskoca standta okumadığım kitap yok. Helal olsun vallahi bana. Hmm. Hayırdır Tılsım? Çok düşünceli görünüyorsun. Bir şey yok kabuklu ya. Ya benim adım. Bence biz her kermes gibi olmamalıyız. Bizim bir farkımız olmalı. Evet. Bir sürü standımız var, yetmez mi? Evet var ama bunları çok iyi pazarlamalıyız. Nasıl olacakmış o? Benim ticaret zekam sayesinde tabii ki. Ticari zeka demek istedin herhalde. Arkadaşlar herkes toplansın. Durun durun ben de geliyorum. Ne oldu Tılsım? Niye topladın bizi? Reyonları düzenliyorduk. Ay reyon da ne, nereden çıktıysa. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kermes için haftalardır biz, öğrenciler ve velilerimiz oldukça çalışıyorlar. Evet. Ve bu kermesteki yardımlar da Filistinli çocuklara gidecek. Lütfen hemen sadede gelir misin? Yani kısacası bizim yedi D kermesi olarak diğer tüm sınıfların kermeslerinden daha fazla para toplamamız lazım. E, bir sürü standımız var zaten, yetmez mi? Evet var, var. Ama bunları doğru pazarlamalıyız. Ay. Ve herkesten en çok, en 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 çok para kazanan sınıf biz olacağız. Ah Tılsım, her şeyi rekabete dökmeye bayılıyorsun değil mi?
Aslında Tılsım'ın yaptığı o kadar da yanlış bir şey değil. Sonuçta bu bir hayır işi. Ve hayırda yarışmak da sevaptır. Evet, benim annem de öyle demişti. Bu yaptığınız şimdi çok büyük sevap. Aslında işte insanlık görevi de neyse. E, tamam o zaman bunu bu şekilde de düşünebiliriz. O zaman var mıyız kızlar? Varız. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için. Gazamız mübarek olsun yiğitlerim. Of, yine çok abarttı. Biz şundan rica etmemiş miydik artık dönen filmi izleme diye? Şimdi stand dağılımını yapabiliriz. Puffy, sen yiyecek standındasın. Ee, emin misiniz? Hı hı. Ee, Kabuklu, sen de ona yardım et çünkü yiyecek standı büyük ihtimal en yoğun standlardan biri olacak. Tabii ama benim adım. Pomp, e, Şekercik, sen de kitap reyonunda durmalısın. Çünkü muhtemelen o reyondaki bütün kitapları okumuşsundur. Müşteriler geldiğinde onlara kitaplar hakkında bilgi verirsin. Aa, tamam. Ben de zaten kitap reyonunu istiyordum ama birazcık çekinmiştim. Şey, umarım bana takı reyonu demezsin Tılsım. Yok yok, merak etme. Seni de oyuncak reyonu için düşündüm. Oley be! Ben de muhteşem güzelliğimle giysi ve takı reyonunda duracağım. Hadi bakalım, herkes görev yerlerine. Allah'ım inşallah yemem. Benim adım Kabuklu değil ya. Oley. Diyeyim de şunlara. İnsanlar oyuncak pazarlaması görsün. Hmm. E, herkes bir standın başında duruyor. Tamam. E peki bizim satışlardan kazandığımız paralarla kim ilgilenecek? Merhaba kızlar, kolay gelsin. Hoş geldin Simli. Hoş geldin. Simli mi? Simli'nin matematiğinin iyi olduğunu cümle alem bilir. <gasps> Simli! Gel buraya. Kızlar, Tılsım niye bana öyle koşuyor? Korkuyorum. İşte muhasebecimi buldum. İşe alınmışsındır arkadaşım. Ya kızı bir konuşturmadın Tılsım. Şimdi sen kermeste görevli değildin. Niye geldin? Yani satışların başlamasına daha çok var. Belki bir yararım dokunur diye gelmiştim. Dokunacak dokunacak, merak etme. Gel ben sana işini anlatayım. Aa, gerçekten mi?
Yani satılan ürünlerin fiyatlarını belirlemek ve belirli indirimler koymak, sonra onların paralarını almak. Yani o sattığımız ürünlerin. Bunların hepsi senin görevin. Aa, tamam, umarım yardımım dokunur. Merhaba çocuklar. Aa, kibar öğretmen geldi. Ee, hoş geldiniz kibar öğretmenim. Hoş bulduk Tılsımcığım. Kermesimize şöyle bir bakmaya geldim. Ve görüyorum ki en güzel ve en büyük kermes bizim. Evet öğretmenim, uzun zamandır çalışıyoruz. Çocuklar, sizlere güveniyorum. Sınıfımızın şanı yürüsün. Hadi bakalım, eğer beni ararsanız, yani yardıma falan ihtiyacınız olursa diğer öğretmenlerle birlikte standları gezeceğiz. O zaman kolay gelsin. Oley be! Kibar öğretmenin şu rekabetçi tavrına bayılıyorum.
Kıymetli öğretmenlerimiz, değerli veliler, sevgili öğrenciler ve diğer misafirlerimiz, kermesimiz açılmıştır. Emekleriniz için teşekkür ederiz.